İlayda, gelir misin buraya anneciğim? Biz nereye geldik? Biz teyzemize geldik değil mi? İlayda gelirken kendine yolda ne varmış orada? İnanamıyorum, burada sevimli küçük bir bebek. Bu Elvan ablanın herhalde. Dur dur, açma sürprizini, biz görmek istiyoruz sürprizi. İlayda kendine sürpriz yumurta aldı gelirken. Değil mi anneciğim? Öbür yumurta da bu abinin anneciğim. Sen neli almışsın? Bakabilir miyim önce bir? Hadi bul gel ama abininkini sen açamazsın, tamam mı? Hayır lütfen, o abinin. Bir tane abisini almış, bir tane kendisini almış. İlayda Ozma Perix mi? Ozma Perisiymiş.
Anne. Abi.
Dur abiyi çağırayım. Abisi.
Anne abi.
Abisi. İlkkan. İlkkan bakar mısın anneciğim bir sürpriz. Sürpriz yumurtanı alıp gelir misin? Kardeşin seni çağırıyor. İlayda bu ne? O abi gelene kadar ağlama. Bu ne biliyor musun? Baykuş. Baykuş. Yaslanıyor. Evet İlayda rahat buldu. Çok mu rahat anneciğim? Sürpriz yumurtanı alıp gelecek misin anneciğim? Sürpriz yumurtanı. Sen de getir hadi, ikiniz beraber açın sürpriz yumurtanızı. İlayda'nın sürpriz yumurtasında ne çıkacak? İlayda tek başına açmak istemedi. Biraz hüzünlendi değil mi? Gözleri falan doldu, ağladı ya. Öyle şey ağlanır mı kızım? Abi ne zaman isterse o zaman alır. Efendim anneciğim?
Bir tane var.
Tamam anneciğim, bir tanesi senin, bir tanesi kardeşinin.
He.
Evet.
Açalım mı?
Hadi bakalım. İlkkan seninki neli anneciğim?
Abi maca.
Bakabilir miyim bir dakika? Bir dakika açmayın bir dakika. Seninki neymiş? Seninki de Ozma cadı. Ozbox cadılarıymış.
Oldu.
İlayda'nınki de peri. Seninki cadıymış oğlum, sana cadı verdi. Şöyle bir gösterir misiniz sürpriz yumurtalarınızın önlerini? Seninki peri, seninki de... İlayda bakabilir miyim bir?
Ulan gelsin be.
Ben açtım bile diyor. Ver bakalım. Çıt çıtından açtı İlayda. Oğlum çıt çıtları varmış onların.
Nerede?
Bilmiyorum, kenarında köşesinde. Buldun mu? Şimdi ne çıkacak çok merak ediyorum gerçekten. İlayda ve İlkkan sürpriz yumurtasını açıyor. Ver anneciğim.
Bir tane.
Tamam verin. Tamam birazdan toplarız size sürprizim. Çok merak ediyorum içinden ne çıkacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ver anneciğim. Ver anneciğim.
Açıyorum.
Aç. Hadi bekliyoruz.
Açıyorum.
Heyecanlıyız.
Açıyorum.
Ne çıktı?
Açtım. Bir bu.
Patlayan şeker.
İki tane bu.
İki tane oyun hamuru.
Başka bir şey çıkmadı mı? Gülen yüz emojisi.
Güzel. Abi.
Bir de şekil. İki tane de şekil. Bir R harfi bir de bulut.
Ben içine koyacağım.
Tekrar koy. İlayda sende ne çıktı kızım? Ah, İlayda'nın mor, pembe. Oyun hamuru. Patlayan şekerim burada kızım. Niye şey yapıyorsun?
Bu güzel.
Oyun hamurları, şekillerin C harfi ve M harfi.
Bu güzel. Bana diğer dedi.
Başka?
Başka yok.
Başka bir şey yok. Seninki neyle çıktı? Kolalı mı çıktı anneciğim patlayan şeker? Kırmızı ve mor renkte hamur çıktı. İlkkan'a iki tane kırmızı renkte çıktı. İlayda'nın çilekli patlayan şekeri.
Ama anne bunlar şey. Ay, bunlar avantajlı iki tane veriyor.
Evet. Değil mi? Normalde bir tane çıkıyor değil mi? İki tane koymuşlar. Avantajlı paket. Sürpriz yumurta.
Ben bir daha hep bunu alırım.
Hep bu sürpriz yumurtalarını alın. İlayda patlayan şekerini yiyebilirsin kızım. Çilekli patlayan şekerini.
Şimdi.
Abi açabilir seninkini.
Ama ben açayım.
Hadi hoşça kalın çocuklar.
Bak ben kendiminkini açtım. Seninkini de açayım mı?
Bak İlayda açıyor.
Açayım mı?
Açamadığın yerde abine söyle, ters dökersin. Bak tersten açıyorsun. Abin açsın hadi anneciğim.
Buyur.
Tamam anneciğim. Bir bay bay yapın bakalım. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay İlkkan'ım. İlkkan hoşça kal anneciğim.
Bay bay. Patlayan şekerim ver.
Al bakalım.
Sana da çöpe kaldı.
Bu arada çöpü kaldı.
Şada.